Hepinize arkadaşlar bugün Minecraft'ta Minecraft'ta bugün ee, keskin nişancılık oynayacağız arkadaşlar.
Ay şimdi Furkan yaptığımız gibi.
Daha çok böyle video görmenizi istiyorsanız artık like butonuna ve abone olduysa tıklamayı unutmayınız. Şimdi oyuna geçelim. Oyun bu tarafta.
Bilmez eğer biraz sesini çıkartırsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi bugün sizlerle Minecraft'ta Education oynayacağız.
Uy gumi.
Sesini kısalım şunun.
Uuu geldi.
Ayarlar.
Kıyı
Ses nerede lan bunun?
Uuu ejder. Geldi sana. Slime geldi. Slime.
Evet arkadaşlar, şu an sesi düzenledim. Şimdi yeni bir yer açacağız. Yeni bir dünya. Yeni dünya oluştur.
Abi taş koyuyorum.
Hayatta kalma değil. Yaratıcı devam.
Hadi
Normal yani.
Aa, atayım.
Ya dümdüz yok.
Dakika.
Sonsuz diyelim.
Hop.
Yarat diyelim.
Hayır hayır. Kayıp.
Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu.
Al. Ay yok sana kal.
Oha, köy buldum.
Bak. Oğlum oradan oynuyor falan.
Aha, köy buldum. Çok şanslıyım, köy buldum ya.
Ama aynı şey oldu. So easy.
Çok şanslıyım yani. O ilk attığım video şey olduğu için. Evet arkadaşlar şimdi e, şey yapıyoruz.
Tavuk kakamıyor. Ben de bir
Hmm, neredeydi o çitler?
tavuk.
Hı. Şimdi çitlerden onun yüksekliğini ayarlayacağız. Şöyle şöyle şöyle.
Gaz.
Tabii ben bunu kendi kafamdan yapıyorum.
Yok.
Şu an şöyle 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 şöyle.
Geçti.
Bir tık daha uzatalım.
Sessiz ol, video yok. Hepinize arkadaşlar, ben Mister Minecraft olarak arkadaşlar
Aç. Bilmiyorum ben açıyorum.
Bir dakika.
e, taş kılıç aldım gördüğünüz gibi şu an taş kılıç aldım.
Şöyle.
Allah sen de bizde
E, burada
Şöyle.
anla.
taş kılıçta kırmızı hiçbir
Şöyle. Şunu da şöyle uzattık mı? Arkadaşlar şimdi çok güzel oldu.
Tık tık siyah oldu.
On taş
Var mı onun bakayım?
Bakın böyle vuracağız. Ondan sonra şimdi ha tamam, meşemiz orada olduğuna göre tamam. Şimdi meşe odunumuzu alacağız. Ve
Ne diyorlar bize?
benim tahminlerime göre aynen şöyle şöyle.
Ha, geldi ama bir şey yok.
Biz tabi onu yünle kaplayacağız arkadaşlar.
Bir şey yok diyor.
Evet, altın
Şöyle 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 fazla
At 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 da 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 da.
O atma abi, ben de yok ona.
Sessiz ol, sessiz ol.
Anam ne alamıyor.
Sessiz ol.
şöyle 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 şunu da şöyle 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 şöyle.
Burada
<clears throat>
Al on sekiz.
Şimdi yün alalım arkadaşlar elimize. Ben şu yünler aldım tabii.
Ben de şu an şey yok.
Şimdi mavi. Mavi nerede? Aha.
Tavuk var ya.
Mavi, beyaz.
Niye tavuk attın?
Biraz sessiz olur musun Eymen?
Hayır.
Mavi, beyaz, kırmızı.
Hı. Bunu atmadım.
Başka hangi renk vardı?
Sen attın abi.
O kadar galiba. Aynen mavi, beyaz, kırmızı.
Ben bunu attım.
Beyaz, mavi, beyaz.
Elinden çaldım ha.
Mavi, kırmızı, beyaz.
Atıyorum.
Beyaz halı.
Atıyorum.
Şimdi
Attım o işte.
en dışlar beyazdı. Ama niye olmuyor bu?
Ve bilemedim.
Bak buna oluyor.
Ben de Eymen'in ejderhası yok.
Buna oluyor bana. Buna niye olmuyor?
Vallahi bilmiyorum.
Bana oluyor.
Öyle.
Bir dakika bak kendi kafam gibi bir dakika yün yapalım bir de.
Ya var. At.
Biz yanlış yaptık arkadaşlar. Yünden yapacaktık.
At.
Biz halıdan yapıyoruz ya.
At.
Şimdi mavi yün, kırmızı yün, beyaz yün nerede lan?
Bilmem. Kaç tane var? otuz üç tane.
Heh. Beyaz yünde. Buradan
otuz üç.
şimdi böyle böyle kıracağız bunu.
Onun kılıcısı. Ee, istiyorsanız
Böyle kırıyoruz.
At.
Bunu da kıralım.
Onun canı kılıcı.
Hop hop hop.
Kılıcını at.
Heh.
Kılıcıyla.
Şimdi bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle.
Hadi at. At.
Bunu böyle, bunu böyle. Dur. Tabii ben bunu kare şeklinde yapacağım çünkü yuvarlak yapamıyorum ben. Dur bakayım deneyeceğim ama.
Gidiyorsa.
Yapamıyorum.
Sessiz olursanız beni çok sevinirsiniz. Eymen ve Furkan.
Bu, bu, bu. Böyle, bunu da böyle, böyle, pat.
Bin. Bir aldım.
Evet arkadaşlar şimdi böyle. Şimdi mavi. Tak tak tak. Biz bir kat daha yüksek yapacaktık.
Ben tamam.
Şimdi bunu böyle yükselteceğiz.
Ayısı vardı galiba.
Pardon pardon. Mavi nereye kadar yükselmiş? Tak tak.
Bir dur bakayım bende var mı diye.
Şöyle tak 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 tak.
Bende yok.
Heh.
Abisi ne?
Bunu böyle.
Ha, böyle yaptığını var.
Bunu full kıracağız. Ben bir video durduruyorum. Ee, arkadaşlar şu an yaptım. Tam on dakikamı aldı bunu yapmak. Yani şu anda akşam oldu. Şimdi uyuyacağım. Şimdi e, yatak nerede ya? Ay, yatak chest'te vardı. Dur.
Bir dakika.
Hiç uğraşamam yatağa aramakla.
Orada orada bak.
Tamam. Oh, uyuyorum böyle ben.
Ya bu Parçamı ya.
Ben de uyuyorum biraz. Oh. Hmm.
Bunlar senin.
Sabah mı oldu ya? Canavar ediyor. Şimdi chest nerede lan? Koyalım şöyle.
Ondan sonra
Şimdi arkadaşlar ya sessiz olur musunuz?
ben abi atıyorum.
Dur abi dur dur.
Böyle bunu böyle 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 böyle.
Dur ya. Abi karışacağım dur.
Böyle.
Karıştırayım.
Böyle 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 böyle.
Senin yüzünden söyleyeyim.
Böyle böyle.
En altı, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. On altı. At. At at. Ha, evet atıyorum. Hepsini attım. Eymen. Bütün kartları attım valla. Ben atayım mı? Aynen atlar. <laughs> Çok güzel olur. Alırım. Açtım sen biliyorum. Atayım mı? Atmayın var. Oh. Böyle oldu.
Evet arkadaşlar.
Böyle oldu. Böyle oldu.
Ee, arkadaşlar benim edindiğim bilgilere göre en dışta beyaz, sonra siyah, sonra kırmızı, sonra da mavi, ay sarı.
Ben keşke beklemeyin.
Bakın en dışta beyaz, sonra siyah, sonra mavi, sonra kırmızı, sonra da e, sarı olacak. Ama biz e, prof değiliz.
O internet izledi bizi.
O yüzden bunu böyle geçirdim. Şimdi hmm, seçtiğim bir tane yün alacağım. Ne alayım diye bakıyorum. Sarı alayım dur.
Değil mi? Bu sefer kutuyu açarak gözler bakayım. Ve yukarıdaki chest'i görüyorum.
Bir dakika bir dakika. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Kafa karıştırıcı bir hedef tahtası.
Burada bir şey yok.
Şimdi bunu da böyle çekelim. Bunu da böyle. Bunu böyle böyle böyle.
Aa.
Tamam bu böyle ya arkadaşlar.
Ben biliyorum.
Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle.
Nereye gidiyor belli mi?
Tam ortada olacağız ama bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olduğuna göre tam üçüncüsünde öyle bir, iki, tam buraya deleceğiz. Bunları kıralım.
Orada chest yok.
Tam oradan deleceğiz.
Orada chest yok.
Burayı kapat. Burayı böyle.
Lan ne yapmış bu? Ama en azından ben sen ben bu haritayı hepsini biliyorum.
Burayı böyle. Burayı böyle. Burayı böyle.
Değil mi abi? Galiba.
Burayı böyle.
Galiba bilmiyorum. Ben biliyorum.
Burayı böyle.
Ben bilmiyorum.
Burayı böyle.
Oo, oo,
Burayı da böyle. Şimdi sarı tak tak.
Orada chest var. Orada chest var.
Onu biz de biliriz. Oğlum sen sen biliyorsun ben biliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an yani prof olmadığım halde güzel oldu. Şuradaki şeyi kırayım.
Adam orada.
Şunu alalım. Saçım.
Evet. Abi, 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 ben de
At oğlum at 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 at.
Furkan biraz sessiz.
aklımda adam var. Beş tane. Savaştaki emrim vermedi.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, okulu, okulumuzu ve yayımızı alalım.
Sonra ölmüyor.
Şimdi arkadaşlar bir de kendimize bir çizgi yapacağız.
Hı.
Diyemedim.
Aha, hadi gel, gel, gel.
Özür dilerim.
Oğlum, ismini de Furkan. Dur. Furkan.
Sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun.
Ne ne? Bir şey yaptım söylüyorum.
Bir dakika arkadaşlar, hemen çekelim.
Kim Allah yapmayın.
Evet, çizgimizi de çektiğimize göre orada arkadaşlar gördüğünüz gibi beş on puan falan yazıyor.
Furkan benim ya. Savaş
Bakalım kaç puanla geldi.
ya oğlum.
Kaç puan? on puan.
Delirdi misin Furkan?
on puanla geldi arkadaşlar.
Benim
Şimdi çizgimize tekrar dönelim.
Vallahi benim o değil.
Ee, neredeyim?
Hmm,
Ee,
benim ismim ne?
ee, bakalım kaç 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 kaç.
Ama onun gerçek ismi ne?
Yine mi on puan lan? Yok.
Ama onun ismi gerçekten. Büyüklük o değil, değil mi?
Eee,
Oğlum bir şey diyeceğim.
şunu alalım ve ve yirmi puan.
Benim ismim Furkan daha iyi. Korku.
yüz puan ulaşınca arkadaşlar videoyu bitireceğim. yirmi puan. Yani şu an elli puanımız var.
Baba baba. Lak değil.
Yok, kırk puanımız var.
Hemen adam ne yok.
Bir yirmi daha yetmiş puan.
Beş dört.
Ve yüz puan. Hadi yüz yüz.
Adam şey yap.
Hadi bilerek de şuraya atayım. Aa, gitmedi, on puana gitti.
Abi abi abi.
Her neyse. Her neyse arkadaşlar, çok önemli. Siz alttaki like butonuna ve abone olursanız unutmayınız. Arkadaşlar biliyorum tam bir haftadır işte haftadır video çekmedim, o yüzden çok özür dilerim. Her neyse, sizi seviyorum. Bay bay.